Polatlı'dayız. Cafer amcanın tarlalarını ilaçlamaya geldik. Ben, Selim abi, Şükrü ve Cafer amca. Evet, Cafer amca geliyor karşıdan. McCormick yüz onluk. Evet, ekinimiz böyle. Burası yüz altmış dönüm tarlamız. Evet Selim Bey, ne diyorsunuz tarla için?
İyidir, iyidir.
Cafer Ağa geliyor yukarıdan tepeden.
Vay anne. Vay ne.
Bizim tankerimiz sekiz ton. Bu da küçük McCormick doksan beşlik. Evet. Ekinlerimiz. <clears throat> Hava çok sıcak bugün. Yaklaşık yirmi iki yirmi üç derece sıcaklık var. Polatlı'nın Sakarya köyündeyiz. Evet, Cafer Okkalı geliyor McCormick yüz onlukla ilaçlama yapıyor. Evet, holderimiz bir tonluk, bin kilo. İyi atıyor ama her tarafı açık. Cafer amca biliyor bu işi.
İdare eder.
Diyorsun. Kaptan pilot Cafer Okkalı. Eski kurt. Ben ilaçlayacağım dedi burayı. Ve başladı maşallah. Yukarıya doğru gidiyor şimdiki. Evet, tepeyi açtı. Dönüşte bir daha çekeriz.
Evet. Burada da Selim Aydın var. Selim abi nasıl? Tankerden memnun musun?
On numara.
Tavsiye ediyor musun yani?
Tarlası çok olan herkese tavsiye ederim.
Doğru. Habib Okkalı aldı bunu. sekiz ton.
Şafta bağla, eç. Jeneratöre falan gerek yok.
Aynen öyle.
Kafan değil.
Cafer amca tepeyi açtı. Kaç dakikaya gelir oradan?
üç dakikaya gelir.
Buraya yüz altmış dönüm değil mi?
He. Öyle diyorlar. Yukarıda da yetmiş beş dönüm var.
Evet. Karşıda doksan dönümü yaptık geldik.
He. Öbürü de yüz elli dönüme girdi. Orayı yapıyor.
O Condere'deki Şükrü. O da gelir birazdan. Buluşurlar burada.
Zaten bir iki saate işimiz biter burada.
Suyumuz zaten yeter. Bu da böyle.
Zaten tankerimiz böyle büyük olmasa git gel taşıma suyuna değmez. Döner mi anasını satayım?
Böyle bu şafta bağlı. Buraya bağladık. Buradan böyle çalıştırıyoruz. İlaçlarımız da üstünde. Onlardan da atıyoruz. Motor çalışınca kendiliğinden suyu dolduruyor. Böyle. Evet, geliyor sanki Cafer Okkalı.
Gelir gelir.
Traktörün sesi geldiğine göre kendi de gelmek üzeredir. Tepeden çıkmak üzere.
Cafer amca biraz ağır gidiyor herhalde. Ama tam ilaçlayarak gel, evet. Traktörün
Cafer Okkalı işi biliyor.
adam eski kurt herhalde bilir. Selim abi şeylere baksana, memeler nasıl atıyor. Her taraf. Evet. Hepsi açık, fıkır fıkır atıyor vallahi. Cafer amca geliyor. Ay maşallah adam. Eski kurt. Selim abi şu en baştakilerde şey yok. Cafer amca. Cafer amca geldi. Cafer amca ilaçlıyor. Maşallah.